Merhaba arkadaşlar, Matematik Defteri kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Uzun bir zaman oldu sizinle görüşmeyeli. Malum durumlardan dolayı uzun bir zamanda video çekemedim. Ama sizin faydalı olacağını düşündüğüm için tekrardan geri dönmek istedim açıkçası. Birkaç tane son zamanlarda sizden istekler geldi. Ben de dedim ki malum bu zor durumdayız, bari öğrencilere faydalı olması açısından bir video çekelim. Ama tabii ki şöyle, biz dönemin neredeyse çoğunu bitirdik sayılır. YKS, daha doğrusu TS konuları, isimler o kadar çok değişti ki. TYT konularının çoğu bitti. Bunun için ben şimdi size TYT anlatsam çok saçma olacak. Ben de dedim ki o zaman AYT yapalım. AYT'de de en önemli konumuz bizim trigonometri konusudur. Çünkü aslında diğer tüm konuların içerisinde olan bir konu. Bunu bilmezsem diğer konuları da halledemeyeceğim. Bunun için ilk başlayacağımız konu trigonometri olacak çocuklar. Hadi gelin başlayalım. Şimdi trigonometride temel konular aslında kolaydır. Yavaş yavaş bir tık üstüne koya koya zorlaştıracağız bu konuyu. Şimdi bakın, yönlü açılardan bahsediliyor ilk başta. Açılar, yönlü açılar iki türlüdür. Biri pozitif yönlü, diğeri negatif yönlü. Eğer sen saat yönünde dönersen biz buna negatif yönlü açı diyeceğiz. Biz bunları şekil üstünden anlamak açısından bilmem gerekiyor. Eğer saatin tersine dönersen de pozitif yönlü diyeceğim. Yani bana mesela şöyle bir açı verdiğinde ve açıyı böyle gösterdiğinde çocuklar, saatin ters yönünde olduğu için ben bunu artı 30 diyebileceğim. Ama tam tersi böyle gösterip yönünü bu tarafı gösterirse bunun açısı eksi bir derece olacaktır. Şimdi buralar dediğim gibi üstünde çok fazla durulmayacak konular. O yüzden biraz hızlı geçeceğim buraları. Şimdi açı ölçü birimlerimiz vardır. Bunlardan birincisi derecedir çocuklar. Dereceyi daha önce duymuşsunuzdur zaten. Bir çember yayının 360'ta birini gören merkez açısının ölçüsü bir derece olarak gösterilir çocuklar. Çünkü çemberin çevresi aslında bizim için 360 derecedir. Bunu zaten daha önce duymuşsunuzdur. Bunun bir tanesini gören merkez açıya biz 1 derece diyoruz. Ve 1 derece çocuklar 60'ta biri 1 dakikadır 1 derecenin. Yani şöyle diyeceğiz, 60 dakika 1 derecedir çocuklar. Ben şunu da biliyorum, 1 dakikanın da 60 saniye, bakın iki çizgi, saniye, bir çizgi, dakika anlamını taşıyor. Bu durumda şöyle diyebilir miyim? 1 derece 60 dakika, o da 60 saniye ise 1 derece eşittir 3600 saniye diyeceğiz. Hocam ne yapacağız bunu? Eskilerde çok çıkıyordu, yine çıkabilecek. O yüzden biz bunu öğreneceğiz. Şimdi dereceyi dakikaya, dakikayı dereceye çevirmeyi bileceğiz.
Şimdi bakın 12.005 derecelik, derecelik diyorum saniyelik, bakın iki çizgi var, gördük mü? Açı kaç derece, kaç dakika, kaç saniyedir? Şimdi çocuklar ben ne demiştim size? 1 derece 3600 saniyedir demiştim, değil mi? O zaman benim bunu kaç derece olduğunu bulmak için ilk başta neye bölmem gerekir? 3600'e. 3600'e bunu bölüyorum. Kaç tane var içerisinde? Bakın şuraya baktığınızda 6 tane olsa çok geçeriz gerçi. 6 diyorum. 3 tane olsa 10.800 yapar. Sanırım bir sonraki de geçecektir. 5, 0, 2, 1205 geldi çocuklar. O zaman aha da biz neyi bulduk şu anda? Kaç derece olduğunu. 3 dereceymiş. Peki şimdi burada ne kadar? Bunlar yine saniye cinsinden değil mi? Kaç dakika olduğunu bulmak için ne yaparım bu sefer? 60'a bölerim çocuklar. Doğru mu? Çünkü nedir? 1 dakika, böyle yapalım. 60, orayı yanlış yazdık yine. 1 dakika 60 saniyedir. Benim elimde 1205 saniye varsa kaç dakika olduğunu bulmak için bu sefer bunu da 60'a bölerim. Bu da nedir? 20 tane olsa 1200 yapacak zaten. O zaman 3 derece, 20 dakika ve 5 saniye. Bitti. Bu kadar basit. Evet. Bakın burada da iki tane bize açı verilmiş. Yine derece, dakika ve saniye cinsinden. Bizim bunları toplamamızı istiyor. Şimdi çocuklar her zaman şunu yapacağız. Ben bir dakikanın 60 saniye olduğunu veya bir derecenin de 60 dakika olduğunu biliyordum. Yani bu şu demek çocuklar. 60'ı geçtiğimiz vakit tümleyecek. Hani mesela biz nasıl 5 ile 6'yı toplayıp 11 deyip elde var 1 diyoruz ya. Burada da mantık aynı şekilde ilerleyecek. 60'ı geçtiğim zaman mesela 62 buldum toplamlarını. Sallıyorum, önemli değil. 62 buldum. 2 kalanım var. O 2'yi yazıp elde var 1 diyeceğim. Çünkü nedir? 60 dakika zaten 1 derecedir ve senin onu buraya vermen, buradan alıp buraya vermen gerekecek. Şimdi bakalım, bakın 24 ile 54, 50'yi toplayacağım. Ne yaptı? 74 saniye. 74 saniye nedir çocuklar? 1 dakika 14 saniyedir. O zaman ben bu 14 saniyeyi yazacağım. Tamam mı? Şu kalan 1 dakika var ya, bu benim elimde. Bu duracak. Şimdi artık onu dakika hanesine ekleyeceğim. 55, 20 daha 75. Bir de buradan gelmişti 76. Elimde 76 ne var? Dakika var. Peki bu nedir? 1 derece 16 dakika. 16'yı yazıp 1 dereceyi elimde bırakıyorum çocuklar. Kaç derecem var? 50. 1 derece de buradan 51 derece. Bu kadar basit. O fazlalık, yani diğer haneye yazılacak olan fazlalığı elimde bırakıp diğer haneme yazıyorum.
Şimdi bir de çıkarması verilmiştir muhakkak bunun, bakalım. Aynen öyle. Şimdi çıkarma yapacağız ama 24'ten 36 çıkmaz. O zaman yine bakın komşudan alacağız. Her zaman komşu. Kim bizim komşumuz? Dakika. Siz buradan 1 dakika alırsanız çocuklar bu 19 dakika olur. Ama sen 1 dakika 60 saniye eşit olduğu için burayı 84 saniye yapmış olursun. 84 saniyeden 36 saniye çıkarsa ne gelecektir? 48 saniye. Bakın zaten fazla değil. Eldem de yok. Önemli değil. 19'dan 10 çıkacak 9 dakika. 40'tan 20 çıkacak 20 derece. Bu kadar basit. Şimdi çocuklar diğeri de radyandır. Radyanda yine çemberin çevresinin tamamını biz 2pi olarak kabul ederiz. Bunun bir tanesini gören yere de bir radyandır diyeceğiz çocuklar. Şimdi bizim burada önemli olan radyanla derece arasındaki geçişi yapmamız. Radyan ve derece arasındaki geçiş şu şekildedir. Çemberin çevresini 360 dediğimiz için bir tanesi bir dereceye denk geliyordu. Burada radyanın 2pi'ye eşit olduğunu biliyorduk çemberin çevresinde. Radyan bölü 2pi olduğu için de çocuklar bunlar birbirlerine eşit gelecek. Çünkü bir dilim eşit gelecek her ikisi de. İkisi de aynı uzunluk. Bu durumda 2 ile sadeleştirirseniz derece bölü 180 radyan bölü pi'yi kullanarak bunlar arasında geçiş yapacağız. Peki bakalım ne diyebilir mesela? Derece eşittir 240 dedi çocuklar. Radyan sordu bize. Hemen formülümü yazdım. 240 bölü 180 eşittir radyan bölü pi dedim. Bakın sıfırları sadeleştirirseniz 6'ya böldüm. 4 bölü 3 eşittir radyan bölü pi. Bakın şuradaki pi'yi görüyor muyuz? Şu pi'yi hemen buraya fıttırdım. Radyan eşittir 4 pi bölü 3 gelecektir. Yani neymiş? 240 derece 4 pi bölü 3 radyana eşitmiş. Peki tam tersini sorarsa ne yapacağız? Mesela bize dedi ki pi bölü 3 kaç derecedir dedi. O zaman çocuklar formül kullanmıyorum. Diyeceğim ki bakın 2pi eşittir 360 idi ya çocuklar, biz eşit olduğunu söylemiştik. O zaman pi her zaman 180 dereceye eşittir. Bunu bileceğiz. Pi 180 derece ise 180 bölü 3'ten direkt 60 derece gelecek. Yani radyanını biliyorsan dereceye geçmek çok basit ki zaten biz de hep bunu yapacağız. Dereceden radyana dönmeyeceğiz. Dönebiliriz ama çok nadirdir. Şimdi birinci örneğime bir bakayım. Mesela kaç derece, kaç dakika, kaç saniye demiş. Demek sorunun aynısı. Biz bunu çözdük mü? Yok, çözmedik. Tamam, ne yapalım hemen? 1 derece 3600 saniye demiştik çocuklar. Hemen 3600'e bölüyoruz.
Kaç tane var? Bir tane var. 3600. Kalanım 820. Bakın. Bir ne varmış? Derece varmış. Bunlar zaten eller. Şu elendi. Bir derecem var. Peki kalan saniye benim bunu dakikaya çevirmem için neye bölmem lazım? 60'a. Kaç tane var içerisinde? 13 tane olsa 780 yapacaktır çocuklar. Kalan 40 saniye. Yani 13 dakika 40 saniyeymiş. Evet. Alfa artı beta değeri sorulmuş. Bakıyorum burası nedir? 61. Bakın saniye. 60'tan sonra geçiyordu. Birim elde. Bir dakikamda şurada dursun. Tamam mı? Buraya yazdım. Bir dakikam elde. 10, 65. Bir dakikamda buradan 66. 6 yazıyorum çocuklar. 1 derece elimde. 20, 30, bir de burada 31 derece. Mantık anlaşılıyor değil mi? Bakın 60'ı geçtikten sonra bir sonraki haneye yazıyoruz. 67 mi geldi? 7'yi yaz, 60'ı 1 olarak devret. Çünkü 60 derece veya 60 saniye 1 dakikadır. Veya diyelim ki 93 geldi. 33'ü yaz, o 60'ı 1 olarak devret her zaman. Ne diyor? Açı kaç derecedir? Tabii ki bize bunu <laughs> sormayacak ama şu an biz bunu öğrenmeliyiz. Bunu soru içerisinde kullanacağım sadece. 12 çarpı 180 bölü 5 diyeceğim. Böldüm arkadaşım. 36 çarpı 12 diyeceğim. 360. Bakın şöyle kısa yollarla yapabilir çarparken yapabilirsiniz kafanızda. Şunu 10 artı 2 diye parçalayın mesela. Şuradan bir 360 gelecek çocuklar. Ben onu fazladan yazmışım. Nerede sileceğim? Şöyle basınca siliyor muydu bu? Yine yukarısı. Silmiyor. Hiçbir işe yaramadı. Güya şeyimiz var ya. Hiçbir işe yaramıyor. Evet. 36. Ha. Ne yaptım? 360. Şuradan da bakın 72 geldi. Topladım. 432. Hani bunu yazmanız için değil de kafanızdan çarpmak için, hızlandırmak için böyle yöntemler kullanabilirsiniz. Ölçüsü 400 derece olan açının ölçüsü kaç derecedir? Pardon, radyandır. O zaman hemen formülümü kullanmam gerekiyor. 400 bölü ne dedik? 180. Radyan bölü pi. Pi ile çünkü 180 eşit demiş. Sadeleştirirsek 4'e bölemem. 20 bölü 9 diyelim. Şu pi'yi fıttırdım buraya. 20 pi bölü 9 geldi.
Güzel. Buralarda hocam çok hızlı geçiyorsunuz falan filan demeyin. Çünkü önemli bir şey yok burada. Belki 11'lere yardımcı olmak amaçlı biraz yavaş geçilebilir ama onun için ayrı biraz daha detaylı bir video çekerim. Şu an ben üniversiteye hazırlanan öğrenciler için bu videoyu çekiyorum. Dediğimiz gibi eğer hocam 11'iz biz işte biraz daha açık anlatır mısınız derseniz ona ayrı video çekeriz. Şimdi ABC pozitif tam sayı olmak üzere ne diyor? Saniyelik bir açının vermiş falan filan. Hemen baktım. 8120'yi neye bölüyoruz çocuklar saniye verdiği için? 3600'e. 2 tane var. 7200 kaldı. Burası nedir? 11, 9. Yani aklımda biraz. 2 derece. Bakın 920'yi neye böleceğim bu sefer? 60'a böleceğim. Bir tane var desek kaldı 32, 4, 5, 5 tane olsa yeterli. Kaldı 20. Bakın 15 neymiş? Dakika 20 saniye. Bizden ne istemiş? Bunların toplamlarını 35, 2 daha 37. Radyanlık açı kaç derecedir? Kaç derecedir arkadaşım? Zaten bana bunu ikisinde ne vermiş? Radyan cinsinden vermiş. Önce biz bunu ne yapalım? Bir payda eşitleyelim. Bunu 3 4 ile 45, 4 de burada 49 pi bölü 12. Sonra ne yapıyorum hemen? Bunun yerine 180 yazıyorum. 180 12'ye böldüm 15. Bakın 49 çarpı 15 diyeceğim. Bakın yine bir kısa yoldan bahsedeceğim 4 işlem açısından. Bunu 50 eksi 1 olarak yazabiliriz. 750'den 15 çıkarmanız yeterlidir. O da 735 gelecek. Böyle böyle ufak 4 işlem hileleri de vereceğiz arada. Malum bizim öğrencimizin en büyük sıkıntısı 4 işlem. <laughs> Yani Allah ne yalan söyleyeyim, öyle yapacak bir şey yok. Şimdi alfayı vermiş, beta'yı soruyor. Yani aslında ne lazım bana çocuklar? Şundan şunu çıkarmam lazım değil mi? 35 derece, 40 dakika, 50 saniye. 10 derece, 25 dakika, 40 saniye. Ay çok basitmiş. Hepsi zaten birbirinden çıkıyor bak. 10 saniye, 15 dakika, 25 derece. Neredesin arkadaşım? Aha da Ceyhan. Bitti. 22,5'luk, 22,5'luk, 22,5'luk <laughs> bir açının ölçüsü kaç radyandır? 22,5 bölü 180 radyan bölü pi. Hemen baktım. Bu nedir? Bakın bunu şöyle yazabilirsiniz. Şuraya bir kaydırırsanız bu da 1800 olacaktır. Ondalık sayıları biraz hatırlarsanız. 5'e böldüm 45, 360. 5'e böldüm 972, 1 bölü 8 geliyormuş çocuklar. Radyan bölü pi. Pi ile çarparsam pi bölü 8 eşittir. Radyan geldi.
Evet, birazcık artık tarz soruları geçiyoruz. Geldik bir açının esas ölçüsü. Şimdi çocuklar bir çember en fazla kaç derece olabilir demiştik? 360 derece. Alfa negatif olmamak şartıyla çocuklar alfa artı 360K dediğimiz olan açının esas ölçüsü alfa derecedir. Ne demek istiyoruz burada çocuklar? Şimdi bir açı 360 derecenin altında ise bu açının esas ölçüsü kendisidir. Yani alfa 360'dan küçükse esas ölçüsü kendisidir. Eğer diyorsan 360 dereceyi aşarsan, şimdi çemberi mesela çizdiğimizi düşünelim tekrardan. Buraya bir çemberimizi çizdik. Sen 360 dereceyi aşarsan mesela sen diyelim ki 400 derece yol almak istiyorsun. Şimdi sonuçta bu da bir yol, çember üstünde bir yol alıyorum. 360 derece ben zaten döndüğümüzde bakın burası A noktası. 360 derece döndüğümde zaten tekrar A'ya gelmiş olursun. Bunun üstüne çocuklar senin bir 40 derece daha yol alman gerekecek. Nasıl yol alıyorsun tabii ki sen burada? Şu şekilde yol alıyorsun. O zaman diyor ki ahan da şu 40 senin esas ölçündür. Yani o tekrar başladığın yoldan ne kadar gittiğin önemli senin için. Diyelim ki bu 400 değil de ne olsun? 520 olsun çocuklar. Bakın 360 zaten döndüm başa. 360. O 360'ı çıkardım. 160 derecelik daha gitmem gerekiyor diyorum. Bakın 160 derece zaten burası 40'tı. Şöyle biraz daha uzatırsam ben bunu. Şurası benim esas ölçüm olacakmış. Mantığımız bu çocuklar. Peki. Bakın ne yapmış? 365 derece. Aslında içerisinde 360 çıkardık ve o kalan 5 derecelik kısım benim esas ölçüm oluyor çocuklar. Şimdi aşağı bir inelim. Mesela 2400 demiş. Bu tarz büyük sayılarda ne yapacağız? Kaç tane 360 tur attığını anlamak için hemen 360'a böleceğiz çocuklar. 360'a böldüm. 6 tane olsa 2000 kaç yapıyor? 2160. Buradan ne kaldı? 240. Bakın zaten diyor ki 6 defa sen aynı yere döneceksin. 6 defa aynı yerdeyim ben diyor. Ne kadarlık yol aldım ben diyor. 240 derecelik bu benim esas ölçüm olacak. Peki biz buna eksi olursa ne yapacağız? Veya radyan olursa. Önce eksisinden bir bahsedelim. Bakın ölçüsü eksi 750 olan demiş. Bu durumda da çocuklar siz eksi 750 yani derecenin eksi olamayacağı için bu sefer yine 750'yi böleceksiniz çocuklar 360'a. Normal bölme yapıyorsunuz 720. Kalan 30 ya çocuklar, bu 30'u çıkaracaksınız. Kimden çıkaracaksınız? Şu arkadaştan. 360 eksi 30 bize esas ölçü verecek çocuklar. Tamam mı? Kısa yol. Ne yaptık? Normal böldük. Kalanımı 360 dereceden çıkarttım. Peki. Şimdi geldim radyan mevzusuna.
Nerede radyanımız? Şurada. Radyanda da şöyle bir kısa yolumuz var çocuklar. Yine normalde siz 2pi'de bir tur atıyorsunuz. İşte mesela 3pi yol aldığınızda aslında sadece pi'lik yol almış oluyorsunuz değil mi? Size mesela 6pi derse 2pi, 2pi, 2pi. Ne yaptım ben aslında her seferinde? Aynı yere geldim. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Radyanda çocuklar 2pi, pardon şunu düzeltelim. 2pi, 4pi, 6pi, 8pi. Yani aslında çift olanların hepsinin esas ölçüsü sıfırdır. Yani hiç yol almamış gibidir. Çünkü hep başa dönecektir çocuklar. Ama 3pi, 5pi, 7pi gibi tek olanların da esas ölçüsü daima nedir? 1pi'dir çocuklar. 5pi'de gitsem 4pi'den dolayı 1pi gideceğim. 5pi'de, 7pi'de gitsem 6pi'den dolayı yine sadece 1pi'lik gitmiş olacağım. O zaman radyanda kesirli vermezse çocuklar çiftlerin esas ölçüsü 0, teklerinki de neymiş? Direkt pi. Şimdi peki kesirli verilirse ne yapacağız hocam? Şöyle bir formülümüz var çocuklar. Paydanın iki katına böleceksiniz. Katına böleceksin. Kalanı paya yazılır çocuklar. Böyle bir kısa yoldan bahsedeceğiz. 12'yi 10'a böleceksiniz çocuklar. Kalan nedir? 2. O zaman bu nedir? 2pi bölü 5. Bakın paydayı ellemedim. Böldüğüm sayı sadece 2 katı olacak şekilde. Bu kadar basit. Bunu büyük sayılar için yapalım mesela bir tane. Ne olsun? 147 pi bölü 3 olsun çocuklar. Bakın 147 3'e normalde bölünüyor ama benim kime bölmem lazım? 6'ya bölmem lazım. 147 bölü 6, 2'ye böldük 27, 4'e böldüm 3. O zaman bu neymiş çocuklar? 3 pi bölü 3 yani pi imiş. Aynı şey, bakın 147'yi de 3'e bölseniz yine aynı şey gelecektir. Neden? Çünkü tek bir sayı gelecek. 49 gibi bir şey yapıyor galiba. 49 pi'nin de esas ölçüsü kim demiştik? Pi demiştik. Peki geldim bir de bunu eksili yaparsak. Bakın derecede yaptık, eksi ne yaptık? Böldük, 360'tan çıkardık. Burada ne yapacağız çocuklar? Bakıyoruz hemen. Şöyle aldık. Bakın yine 23'ü hani orada da yapıyorduk ya eksiği düşünmeden. Hemen 23 çocuklar 6'ya bölüyorum. Kaç tane var? 18. Kalanım ne? 5. Bakın çocuklar 2pi'de sizin. Bakın buraya eksi 5pi bölü 3'ü yazıyorum. Kalanım eksiydi çünkü. Eksi 5pi bölü 3. Burası nedir? 2pi, 2pi, 2pi eklerseniz aslında bu sayıyı pozitif yapmış olursunuz çocuklar. Üstüne 2pi ekliyorsunuz. O da eşittir pi bölü 3'tür diyeceğiz.
Evet. Şimdi 4 halinde nasıl çevrileceğini öğrendik. Buralar aslında dediğimiz gibi trigonometrinin temeli. Çok fazla burada bileceğimiz bir şey yok. Peki devam edelim. Buradan birkaç tane örnek yapıp bitireceğim. Bakın ne demiş? 2012 derecenin esas ölçüsü. Hemen derece ise neye bölüyorum? 360'a. Kaç tane var içerisinde? 4 tane. 4 çok mu olur? Yok. 1080. Böldüm 2, 32. Güzel. Hatta ne 32? Pardon, 932. Çok mu oldu ya? 3 az gelmiş. Bir dakika, niye öyle yaptık? 2012'yi 360'a bölersek 5 tane olsa 1800 yapar. Galiba 5 iyi ya. 1800. Aynen. 1, 212. Tamam. Esas ölçüm 212'ymiş çocuklar. Bunu bulduk. Bakın burada da normalde yine normalde 360'a böldüm ama kural neydi? 360'tan bu 212'yi çıkar diyordu çocuklar. Çıkardığımızda ne gelecek? 44 derecede diğer arkadaşmış. Bunların toplamlarının esas ölçüsünü mü sormuş bize? Bakalım. Ama buradan küçük bir şey gelir. 2500, 2500, 256. 256 derece yapıyor. Allah Allah. Tamam, yanlış toplamışız. 212, 148 kalıyormuş şurada. 212, 148 daha ne yapacak? 360. Aha da direkt esas ölçüyü bulmuş olduk. Aslında zaten direkt 360 geleceği belli çünkü bunu 360'tan çıkarıyorsun. Bu da kendisi olacağı için toplamları yine 360 olacaktır. O gayet açık ama görmek açısından bunu yaptık. Alfa derecelik açının esas ölçüsü 20 derece olduğuna göre hangisi olamaz demiş. Şimdi bakın normalde esas ölçüm 20 ise ben bu açıyı nasıl yazıyordum? 20 artı 360K şeklinde, yani üstüne 20'nin katları, 360'ın katlarını ekleyerek diyorduk. Bakın burada 720 eklemiş. Çıkarabilirsiniz bu arada. Eksi de olabilir bu K sayısı. Bakın burada 1440 20'yi çıkarırsanız 360'ın katı olacak. Buralar eksi olduğu için eksi diye düşüneceğim. Eksi 360 olacak. Evet olabilir. Eksi 1080 olacak. Bakın burada hata var. 1060'tan 20 daha çıkarsa 1080. Bu bunun tam bir katı oluyor mu bakayım? Oluyor. 3 katı oluyor galiba. Burada çıkardığımda eksi 1220. 360'ın tam katı değildir.
Şu 8'e de bakalım. Eşitliğini sağlayan ve esas ölçüsü 40 derece olan bir açıdır demiş. Şimdi 240 ile 2400 arasında olacakmış. Yani biz aslında 40'a 360K'lar, yani 360'ın katlarını ekleyerek gideceğiz ve bu aralıkta kalmasını isteyeceğiz. Doğru mudur? Bu durumda bakın 240 ile 2400 arasında olacağı için bu sayı 200 ile 360K 2360 arasında olacaktır. Doğru mu? Bu durumda şu sıfırları atarsanız çocuklar, sıfırlar gider. Bakın K'ya en küçük 1 verebilirim. 0 veremem çünkü bundan büyük kalması lazım. 2 verebilirim, 4 verebilirim, 3 de verebilirim tabii niye atladıysak. 5 verebilirim. 6 verirseniz çocuklar 216 olacak. 7 verirseniz geçeceksiniz. Bu durumda 1'den 6'ya kadar 6 değer verilecek. Evet, sanırım konu burada bitmiş olması lazım. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Diğer konuya alt başlığa yani en azından diğer videomuza geçeriz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.